Ziraat Odası eski başkanı Tamer Geyik'le birlikteyiz. Erzincan Şeker Fabrikası daha sonra Sukkar Şeker Fabrikası oldu. Özelleştikten sonra ne gibi sorunlar yaşandı? Pancar avansları ve kotalarla ilgili yaşanan sıkıntıları anlatır mısınız?
Öncelikle teşekkür ediyorum. Şimdi Erzincan Şeker Fabrikası belirttiğiniz üzere özelleştikten sonra sorunlar yaşamaya başladı. Tabii ki bu sorunların başında öncelikle üreticilerimizin çapa avansları zamanında ve gününde ödenmiyor. Akabinde pancar bedelleri de söylenilen günlerde ödenmiyor. Tabii ki bu da çiftçimizi olumsuz bir yönde etkiliyor. Çünkü çiftçimiz işçi çalıştırdı burada, mazot aldı traktörüne, gübre aldı pancarına. Bu tür harcamalarını yaptı ama maalesef ki gününde alamadığı avanslardan dolayı ödemelerini de gerçekleştiremiyor. Zor durumda kalıyor. Bilahare bir de önceden devletteyken çiftçimiz pancar kotalarını alıyordu. Bunda bir %10 yanılma payı oluyordu. Ama maalesef şimdi %10 yanılma payını kaldırdılar. Çiftçimize 100 ton pancar kotası verilmişse 100 ton yatırmak zorunda. 99 ton yatırırsa cezaya düşüyor. 101 ton yatırırsa yine cezaya düşüyor. Böyle bir şey olmaz yani, çiftçimiz müneccim değil. Bu tarladan ne kadar çıkacak diye bilemez. Hava şartları bunu etkiliyor. Zararlı böcekler bunu etkiliyor. Birçok nedeni var. Bu nedenle yani çiftçimizi mağdur edilmiş oluyor. Bu aslında bir fırsatçılık olarak ben bunu görüyorum. Yani çiftçimiz eksik yatırsın, yatırdığı eksik pancar kadarıyla biz ucuza alalım. Bu böyle bir sistem olmaması lazım. Bu bir fırsatçılıktır. Bu nedenle çiftçimiz mağdur oluyor. Bu mağduriyetinin de giderilmesi Sukkar Şeker Fabrikası tarafından gerekmektedir.
Peki siz şeker fabrikasına, yetkililere bu soruları yöneltebildiniz mi? Neden böyle bir uygulama yapıyorsunuz? Neden avanslarımız geç ödeniyor gibi konularda yetkililerle görüşebiliyor musunuz?
Şimdi Sukkar Şeker Fabrikası'nın sahipleriyle biz görüşemiyoruz. Bunların genel müdürleri var, ziraat müdürleri var burada. Bunlar da sözleşmeye göre hiç uyduklarını görmedik şimdiye kadar. 5 yılı geçti. Uygulamıyorlar, yapmıyorlar. Sanki bu işte bir art niyet var. Hani bir fırsat bulalım da biz ucuza alalım gibi bir düşünce var. Çünkü bunlar biz defalarca söyledik. Aslında ben Ziraat Odası eski başkanı olarak bunları şimdi gündeme getirmek Getiriyorum çünkü Pancar Ekicileri Kooperatifi ve Ziraat Odası maalesef ki tam anlamıyla çiftçimizin hakkını savunmuyorlar. Savunmuş olsaydılar artık bu söz bize düşmezdi. Ama çiftçimiz arıyor. Başkanım biz mağdur oluyoruz. Bizim bu sorunlarımızı kimse gündeme getirmiyor. Biz de ondan dolayı bunları gündeme getirmiş oluyoruz. Tabii ki şöyle bir şey var. Biz fabrika bize düşman olsun istemiyoruz ya da biz fabrikaya düşman olalım diye istemiyoruz. Ama ikili ilişkilerimiz daha güzel bir şekilde gitmesini istiyoruz. Çiftçimiz de burada mağdur olmasın, fabrika da mağdur olmasın. Ama bu mağduriyeti hep çiftçimize Sukkar Şeker Fabrikası yaratmış oluyor. Çiftçimiz mağdur oluyor yani. Bu mağduriyetin giderilmesi lazım. Bu konuda STK'ları da eğer ki aşıyorsa burada şehrin milletvekillerinin devreye girmesi lazım. Onlar konuyu gündeme getirmeleri lazım. Sukkar Şeker Fabrikanın sahipleriyle gerekirse görüşmeleri lazım. O da olmuyorsa bakanlığa bunu arz etmeleri lazım. Yani bakanlıktan bu sorunu Sukkar Şeker Fabrikası'na ileterek bununla ilgili girişimde bulunmaları lazım. Ama
Peki şu anda yeni sezon şeker pancarı için taban fiyat belirlendi mi? Nasıl bir şey bekliyorsunuz?
şu anda taban fiyat belirlenmedi. Tabii ki hasat mevsimine 2 ay kaldı. Şimdi bir taraftan biz ürettiğimiz ürünlerin fiyatını bilmemiz gerekiyor. Ama diğer taraftan da baktığımızda girdi maliyetleri her ay artıyor. Yani günlük artıyor. Ayı bırakın günlük artmış oluyor. Bir taraftan da biz diyoruz ki bu maliyetlerimiz artıyor. Bizim taban fiyatımız belirlense de bu sefer enflasyonda ezilecek yani. Enflasyon %60'larda 70'lerde. Özellikle tarımdaki girdi maliyetleri %100'e yakın. Yani bu tabii ki yani bugün Haziran ayında sadece gübrede %53 oranında bir artış oldu.
Gübre, işçilik.
Akaryakıt oranlarında da artış oldu. Bunların göz önüne bulundurulması lazım. Yani bu en az çiftçimize %70 oranında bir enflasyonla artış oranında bir zam yapılması lazım şeker pancarına da. İnşallah bu böyle olur. Bizim beklentimiz bu. Bizler ekmek istiyoruz, üretmek istiyoruz. Üreticimizi, Bu konuda mağdur etmesinler. Yani her bir kalemde, bakın sadece şeker pancarında değil, buğday üretiminde de özellikle susuz alanlarda bu yıl buğdaylar biçilemeyecek durumda. Çünkü don olayı yaşandı, havalar soğuk gitti. Bununla ilgili de sayın milletvekilleri Erzincan'la ilgili bir meclise öneri verirse çiftçimizin Ziraat Bankası ve Tarım Kredi Kooperatiflerine borçlarının ertelenmesi gerekiyor. Bununla ilgili bir girişimde bulunurlarsa çok mutlu olacağız. Keza hayvanlarda hayvancılık yapan özellikle üreticilerimizde süt fiyatlarının çok düşük olması ineklerin kesime gitmesine neden oluyor. Yem maliyetlerinin artması çok büyük bir etken. Bu konuda hayvancımız da çok mağdur oluyor. Yani bunların da Ziraat Bankası ve Tarım Kredi Kooperatifine olan borçlarının ertelenmesi gerekiyor.
Ajans Erzincan şimdi cebinizde. Hemen indir. Önce sen öğren. Kolay kullanım. Sade ve şık tasarımıyla haberlere kolay ulaşmanın adresi Ajans Erzincan. Cebiniz kadar yakınız. Ajans Erzincan'ı indirin, Erzincan'dan haberiniz olsun.